Almanya'da entegrasyon konusunda özel başarı gösteren kişilere 3 yıl yaşadıktan sonra vatandaşlığa başvurma imkanı tanıyan turbo vatandaşlık uygulaması, Federal Meclis'te yapılan oylamayla iptal edildi. Düzenleme, Hristiyan Birlik Partileri ve Sosyal Demokrat Parti'nin oylarıyla, Almanya için Alternatif Partisi'nin desteğiyle kabul edildi. Kamuoyunda turbo vatandaşlık olarak bilinen uygulama, bir önceki hükümet tarafından geçen yıl Haziran ayında yürürlüğe girmiş ve 15 ay boyunca geçerli olmuştu. Önceki koalisyon hükümeti, vatandaşlığa başvuru süresini 8 yıldan 5'e indirirken, entegrasyon konusunda özel başarı gösterenlere 3 yıl sonra vatandaşlık imkanı tanımıştı. Yeni düzenlemeye göre, turbo vatandaşlık iptal edilirken, önceki yasadaki diğer çifte vatandaşlığa izin gibi değişiklikler yürürlükte kalmaya devam edecek. Hristiyan Demokrat Birlik, uygulamaya en çok karşı çıkan partilerden biri olmuş ve turbo vatandaşlığın kaldırılması parti programının seçim vaatlerinden biri olarak öne çıkmıştı. İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt, Federal Meclis'te yaptığı konuşmada, Alman pasaportu başarılı entegrasyonun bir ödülü olarak verilecek, yasadışı göçü teşvik etmek için değil ifadelerini kullandı. Bakan, vatandaşlık hakkının entegrasyon sürecinin sonunda kazanılması gerektiğini vurguladı. Turbo vatandaşlığın iptaline Yeşiller ve Sol Parti'den tepki geldi. Yeşiller Milletvekili Filiz Polat, kararı geri adım olarak nitelendirerek, bunun entegrasyona ve ekonomiye zarar vereceğini söyledi. Yeşiller Eş Başkanı Felix Banaszak ise, bu, Almanya'da ister 3 yıldır ister 3 nesildir yaşıyor olsun, tüm güçlere ihtiyacımız olan bir dönemde verilmiş yanlış bir sinyal dedi. Sol Parti'nin iç politika sözcüsü Clara Bünger, başvurularını yapmış ve yanıt bekleyen kişiler için geçiş süreci düzenlenmemesini eleştirerek, uzun başvuru süreçlerinin mağduriyet yaratacağını vurguladı.